Daha Güçlü Daha Sakin Podcast'ın bu yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu aynı zamanda benim çekmeye çalıştığım ilk bir görüntülü podcast bölümü oldu. Bu bir bonus bölüm. Ee, çünkü şu sıralar Akdeniz kıyılarında, hatta Ege Denizi'nde bu yaz özellikle fazla duyduğumuz bir şey var. Köpek balıkları. Bununla ilgili birkaç bir şey söylemek istedim size. Kimisi bu balıkları Türkiye'deki turizme baltalamak için birilerinin getirip Akdeniz'e ya da Ege'ye bıraktığını düşünüyor. Kimisi iki bin yirmi dört yılının sonuyla iki bin yirmi beşin başında Ege Denizi'nde meydana gelen depremlere, hatta Santorini volkanına bağlıyor. Dijital dünyadaki gürültüden sıyrılıp sesini duyurabilen uzmanlar sayısı da epey az. İnsanlar anlatmaya çalışıyorlar fakat seslerini duyurmalarının ne kadar zor olduğunu muhtemelen iki bin yirmi altı yılının başında yayınlayacağım yeni sezonda dijital gürültü hakkında size bahsederken kapsamlı şekilde aktaracağım. Fakat biz bugün denize dalacağız ve bu bonus bölümde korku dolu karanlık sularda yüzeceğiz. Tatil kasabalarında yaşayanlar ve dönemsel olarak buraları ziyaret edenlerin çoğu zaman zaman tedirgin. Bazen haklılar, bazen değiller. Sosyal medyada yayılan her köpek balığı videosunun altındaki yorumlara bir bakacak olursanız eğer, kimisi balıkların avlanarak denizden uzaklaştırılması gerektiğini düşünüyor. Bence saçmalık. Kimisi bir daha denize girmeyeceğini ilan ediyor. Bu da bir seçim. Kiminin de aslında umurunda değil, azınlık ise köpek balıklarının korunması gerektiğini ve onlara müdahale edemeyeceğimizi savunuyor. Burada bizim teknik olarak düzeltmemiz gereken bir şey var. Tekneyle denize açıldığınızda herhangi bir boyutta ve yöntemle bir tür balık avcılığı yaparken ya da yalnızca yüzüyorken insanlar olarak bizler köpek balıklarına aslında rastlamış olabiliriz. Bunun doğru tanımı onların bize rastladığı. Çünkü o balıklar zaten orada yaşıyor ve biz insanlar olarak onların yaşam alanlarına geçici olarak misafir oluyoruz.
Ülkemizin kıyısı olduğu hangi denizden ve hangi su, kara suyundan bahsediyor olursak olalım, köpek balıkları bir sürü jeolojik devri atlatarak hep oradaydılar. Eğer insan olarak biz <laughs> faktörünü de atlatmayı başarırlarsa orada olacaklar. Fakat burada bahsetmek gereken şey yalnızca Türkiye kıyı sularındaki köpek balıklarını değil, tümünü ilgilendiren bir sorun. Bu bir yandan da köpek balıklarıyla aslında neden kıyılarda daha çok rastlamaya başladığımızda açıklayan nedenlerden bir tanesi. Gelin ben size şimdi birazcık göçü anlatayım, balık göçlerini. Denizden Babam Çıksa nokta com isimli bir blog yazarken iklim değişikliği üzerine bir makaleyi Türkçe çevirmiştim. Bu makale su altındaki canlı güneyden kuzeye göçleriyle ilgiliydi. Çok detaya girmeden eğer özetlemem gerekirse, küresel ısınma karada olduğu kadar denizi de etkiliyor ve sıcaklığı her geçen gün birazcık daha artıyor. Sıcaklık artışıyla birlikte suyun içindeki oksijen miktarı düşüyor. Bu daha fazla asitik hale geliyor. Bu da besin zincirinin en aşağıdan tepeye kadar bozan bir takım zincirleme olaylarının en başındaki olay. Bir de zaten suyun altına suyun üzerinden farklı düşünmek de yanlış olur. Sıcaklık su altı yaşam için de kısıtlayıcı bir faktör. Olayı şöyle hani basit bir şekilde tarif etmek istersem eğer, teknik olarak aslında balıklar bir kaçacak serin bir yer arıyorlar. Ve rota şu anda Kuzey Ege, Marmara ve Karadeniz. Size daha yakın ve daha tanıdık gelecek bir örnek vereyim mi? Dubai'den falan Trabzon'a niye bu kadar çok uçak geliyor sizce? Trabzon daha serin. Ya da biz burada durduğumuz haliyle neden İskandinav ülkelerine, hatta artık Kuzey Kutup Dairesi'ne doğru falan daha yaşamak için sıcak bakıyoruz? Daha serin olduğu için. Mekanizma da aslında aynı.
Bugünkü balıkçılık aktiviteleri bize gösteriyor ki önceden tropikte yaşadığını bildiğimiz pek çok sualtı canlısı artık hem yaşamak hem de beslenmek için daha kuzeye doğru göç ediyor. Her ne kadar coğrafi engelin ortadan kalkmasıyla Akdeniz'e giriş yapsalar da aslan ve balon balığının Ege Denizi vasıtasıyla Marmara'ya doğru ilerlemesi de buna bir örnek olarak verilebilir. Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla birlikte ekolojik bir tür otoyol haline gelen Akdeniz'e giren yeni türler. Bunlar aynı zamanda Lesepsiyen tür, yaptıkları göçe de Lesepsiyen göç adını veriyoruz. Peşlerinden aynı zamanda avcılarını sürüklüyorlar. Özetle söylemek gerekirse av neredeyse avcı da orada. Su altındaki ekolojik piramitte köpek balıkları en tepede bir yerlerde yer alıyorlar ve çevrelerine karşı oldukça duyarlı olan canlılar. Avlarının peşine düşüyorlar, onları kovalıyorlar ve avlarının göç yollarını izliyorlar. Sardalya, uskumru, palamut gibi teknik olarak baktığımızda ekonomik değerli olan balık türleri sürü halinde kuzeye doğru hareket ettikçe köpek balıkları da onları izliyor. Özellikle Doğu Akdeniz kıyılarında köpek balıklarının şu sıralar daha fazla görünür olması sebeplerinden birisi bu. Denizdeki insan faaliyetlerinin artması da bir diğer önemli neden. Tatil sezonlarında deniz trafiği yoğunlaşıyor. Daha fazla insan deniz kıyısına, hatta açık deniz sayılabilecek yerlere gidiyorlar. Bir yandan motor sesleri, öte yandan sporları, bu aktiviteleri, bunlar köpek balıklarının dikkatini çeken şeyler ve tam olarak aynı sevimlilikte diyebilir miyim ama kediler nasıl meraklı meraklı ortada dolanıyor ya, bu balıklar da bunları merak ederek belki de yanlışlıkla sığ sulara giriyorlar ve bir beslenme fırsatı varsa bunu kaçırmamak için etrafa bir göz atıyorlar. Anlayacağınız karşılaşmalarımız biraz da yollarımızın kesişmesinden ibaret. Belki de içinizi rahatlatacak olan bir şey söyleyeyim. Akdeniz'de karşınıza çıkabilecek olan köpek balıklarının çok büyük bir kısmı insanlara karşı saldırgan değil.
Marmara Denizi'nde bazı köpek balığı vakaları var. Fakat bunlar yine de köpek balıklarının tümünü saldırgan olarak sınıflandırmaya yetecek veriyi de açıkçası bize sağlamıyor. Bir de şey var aslında, belki duymuşsunuzdur da Avustralya'da her kış onlara göre yaz oluyor. Sörfçülere saldıran köpek balığı haberleri gelir. Bölgeye özgü bir yayın takip ederken ya sanırım dünyanın en büyük sualtı bitkisiyle ilgili ya da ahtapot yetiştirici makalesini çevirirken de Avustralya'da meydana gelen bu köpek balığı saldırıları durumunun köpek balıklarının yüzücüleri fokla karıştırıyor olabileceğine dair bir teori okudum. Bu da ilginç bir yaklaşım aslında. Burada can sıkıcı olan şey birçok sualtı canlısının aynı anda etkileyen kısıtlamalardan köpek balıklarının muzdarip oluşu. Aşırı avcılık, deniz kirliliği, hatta kıyı yapılaşmaları doğal yaşam alanlarını olumsuz yönde etkiliyor. Üreme davranışları dünya üzerinde yaşayan her canlı için aslında oldukça özel ve karmaşık bir süreç. Köpek balıkları artık üremek için güvenli bölgeleri eskisi kadar sık ve kolay bulamıyor. Bu nedenle alternatif bir yer arayışındalar ve bu onları kıyılara daha fazla yaklaştırıyor. Ve sonuç olarak da köpek balıklarıyla daha fazla karşılaşıyor. Köpek balıklarıyla karşılaşmanızın medyada ele alınış biçimi biraz sorunlu. Bunun nedeni ise aslında Jaws filmi üzerine başlayan ve köpek balıklarını canavar olarak gösteren uzun metraj filmler ve diziler. Ben bir süredir bir deneme yapıyorum. YouTube Shorts'a köpek balığı hashtag ile birlikte videolar yüklüyorum. Bu videolar kısa süre içerisinde o kadar çok izleniyor ki. Yani aslında insanların köpek balıklarına ilgi gösterdiğini fakat öte yandan onlardan kısmen haklı olarak korktukları. Çünkü köpek balıkları görünüm olarak ilk kez karşılaştığınızda korkutan bir forma sahip. Hızlılar, çevikler, atikler, dişleri var ve suyun altında onun mekanındasınız. Köpek balıkları ile ilgili videolar sosyal medyada hızla yayılıyor ve hikayeleri çoğunlukla dramatize ediliyor.
Arkadaşlar, kıyıda dev köpekbalığı. Size hemen görüntüsünü alayım. Yanında kılavuzları da var. Altından geçiyor. Hoppa! Saldırdı mı, vurdu mu? Saldırdı. Sanal çapayı ısırmış. Sanal çapamı ısırmış. Sanal çapayı ısırmış.
Beşinci köpek balığı. Antalya'yı köpek balığı sarmış durumda şu anda. Bu şekilde irili ufaklı köpek balığı dolu burası. Turizm bölgesi. Otellere çok yakın. Bu köpek balığını şimdi salacağız. E, ağzındaki iğneyi çıkarmak için şimdi tekneye aldık. İğneyle
Tamam, ölmez abi ya hemen.
Dev köpek balığı, korkunç köpek balığı, canavar gibi tanımlamalar kıyıda olan insanları gereksiz bir panik havasına sevk ediyor. Oysa ki Akdeniz'deki köpek balıklarının çoğunluğu zararsız. Hatta zararlı sayabileceğimiz, yani asıl zarar da neye göre? En fazla yer diye bakıyoruz. Onlarla da karşılaşma ihtimalimiz biraz az. En azından şimdilik. Genellikle karşılaşmadığımız türlerle kıyıda ya da kıyıya yakın yerlerde karşılaşmaya başlamamız suyun altında bir şeylerin artık yolunda olmadığını göstergesi. Ee, kıyıda ve kıyıya yakın sularda güvende olmak ve güvende hissetmek çok önemli. Fakat özellikle köpek balıklarıyla karşılaşmaların ardındaki nedenleri anlamak ve bunlara çözüm üretmeye başlamak en az köpek balıklarıyla karşılaşmamak kadar önemli. Korkuyorsak bir tür bir çözüm bulmamız gerekiyor. Akdeniz köpek balıkları yönünden oldukça zengin. Aslında Akdeniz'in kendisi de ekolojik yapı olarak oldukça zengin. Bunlardan birkaç tanesini ben size tanıtmak isterim. Vaktiniz varsa internetten biraz daha araştırın. Hoşunuza gidecek bir dünya. Saymak istediğim köpek balıkları arasındaki ilk sırada Carcharias taurus, kum kaplanı köpek balığı var. Gerçekten büyük cüsseli bir köpek balığı. Buna rağmen saldırganlık göstermeyen bir tür. Koruma altında. Gökova Körfezi'nde hatta bazı çalışmalar sürüyor. Mavi köpek balığı ya da pamuk köpek balığı olarak da bildiğimiz Prionace glauca var. Denizdeki en hızlı yüzücülerden olan sivriburun köpek balığı var. Isurus oxyrinchus ve kısa kuyruk mako. Hexanchius griseus yani altı solungaçlı köpek balığı var. Özel bir tür. Ve tabii ki büyük beyaz Carcharodon carcharias'tan bahsetmemiz eksik kalır. Galaocerda cuvier kaplan köpek balığı var ve denizde bulabileceğiniz en büyük ikinci köpek balığı olan Cetorhinus maximus. Büyük cangöz ya da güneşlenen köpek balığı da deniyor. Bu balığın dişi bile yok. Süzerek besleniyor. Daha çok zemine yakın yerlerde görünen ve iyi bir kamuflaj ustası olan Squatina yani melek köpek balığı var. Bunların yanında çekiçbaş köpek balığı neydi? Cyprina mokarran olması lazım. Kafasının yapısından ötürü oldukça ilginç bir balık ve uzun e, yüzgeciyle yani kuyruğuyla alopideler, sapan balıkları çok özel balıklar. Bir de Akdeniz'de şimdiye kadar aslında hiç rastlanmamış fakat İtalya kıyılarında bir kayda rastlanan Carcharhinus leucas, boğa köpek balığı var. Az önce saydığım Galeocerdo ile birlikte yani kaplan köpek balığı ile birlikte Pek karşılaşmak istemeyeceğiniz birkaç köpek balığı. Gelecek yıl kıyıda daha fazla köpek balığı görme ihtimalimiz bir önceki seneye göre artık daha fazla. Ve bu belki de aslında alışmamız gereken bir şey. Çünkü onlar da iklim değişikliğine uyum sağlamak için bir tür çözüm arıyorlar. Bizler karasal hayvanlar olarak köpek balıklarının doğal olarak yaşadıkları yerlerden yalnızca misafiriz. Ve çeşitli maksatlarla kullandığımız denizde onlarla birlikte yaşamayı öğrenmemiz çok önemli. Değişen denizle ve deniz koşullarıyla birlikte algılarımızın, aldığımız önlemlerin de değişmesi gerekiyor. Bunu başarmanın yolu da denizle ilgili bilgi ve deneyimlerimizin çeşitlenip gelişmesinden geçiyor. Bugün de beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle ben bir görüntülü bir şekilde araya girmiş oldum. Bugün size Akdeniz'deki köpek balıklarını anlattım. Çok az oldu ama bir yandan da niye bu kadar çok köpek balığıyla karşılaşmaya başladık bunu anlatmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Yeni sezonda görüşmek üzere.